Luna Medya ve RatelMedya sunar.
Yılın inovatif kozmetik ve ilaç teknolojileri çözüm markasına gidecek şimdiki sıradaki ödül.
İki kere iki.
A S T V Biyoteknoloji adına Genel Müdürü Sayın Doktor Yıldız Bodurlar geliyor alkışlarınızla sahneye.
Sayın Bodurlar.
Herkese iyi akşamlar diliyorum öncelikle. A C T V, Ar-Ge temelli kurulmuş bir biyoteknoloji firması. Kurulduğu tarihten itibaren e, bitkilerden biyoteknolojik yöntemler kullanarak saç ve cilt bakım ürünlerinde kullanılmak üzere aktif maddeler geliştirdik. Geliştirdiğimiz bu aktif maddeleri de uluslararası pazara sunmaya başladık. E, hedefimiz bütün dünyada e, ham maddelerimizi, aktif maddelerimizi tedarik ediyor olmak ve e, inovatif teknikleri ve e, ürünleri geliştirmeye devam etmek. E, bu ödül için tekrardan çok teşekkür ederim.
Biz de sizi tebrik ederiz.
Teşekkürler efendim.